Herkese selamlar. Sistem Savaşları bölümümüzün ikinci serisine hepiniz hoş geldiniz. Bilmeyenler için söylüyorum. Yani ilk defa bu videoyu gördüler, tıkladılar ve geldiler. Ne oluyor burada hacı diyenler varsa onlar için şöyle söyleyeyim. Evinizde bulunan sistemlerin fotoğraflarını, videolarını çekiyorsunuz, bize gönderiyorsunuz ve biz de burada yorumluyoruz arkadaşlar. Olay tamamen konsept bu. Ve tekrar tekrar söylüyorum, yurt dışında bunun benzer versiyonları çok fazla var. Ve yapan kişiyle zaten ben birebir konuşuyorum. Bununla alakalı kafanızda bir soru işareti oluşmasın. Şimdi ikinci bölümde bakalım bizleri neler bekliyor. Onları tek tek hep birlikte bir yorumlayalım. İlk arkadaşımız Kerim Kibar bize resimlerini göndermiş sağ olsun. Sistem yorumlamasını beraber gerçekleştireceğiz. İlk hissiyatımı söyleyeyim sizlere. Bu arkadaşımızın tamamen fiyat performans ve kendi odasında olan hani böyle tabiri caizse öğrenci işi biraz daha böyle yapmış olduğu bir sistem. Bakalım neler kullanmış, neler var, onları bir yorumlayalım. İstanbul Bayrampaşa'dan katılan Kerim kardeşimin odası aslında pek çok kendi odası olup o odayı kendisi dizayn edebilecek kapasitedeki şanslı arkadaşlarımızdan bir tanesi olarak değerlendiriyorum. Mesela ben otuz yaşıma geldim, hala kendi odam yok. O yüzden Kerim bir sıfır önde başlıyor diyebilirim ve Kerim gibi arkadaşlar. Kerim ortalama yüz elli santim uzunluğa sahip klasik bilgisayar masasında kasa, monitör, dörtlü priz ve oyuncu ekipmanlarını konumlandırmış. Monitör dikkatimi çekti. Samsung Odyssey C R G beş yirmi dört inç yüz kırk dört hertzlik bir versiyon tercih etmiş. Aynı zamanda kulaklık, mouse ve klavyesini de Rampage'den yana kullanmış. Şöyle kasasına doğru döndüğüm zaman ise Xigmatek'in Venom X modeli olduğunu görüyorum. İçerisinde yine Xigmatek'in altı yüz elli watt seksen plus sertifikalı bir P C U'suna yer vermişken sistem görünüm olarak genel anlamıyla gayet iyi. Orta segmentte uzun yıllar kendisini götürebilecek bir sistem yaptığını söyleyebilirim. Önde üç adet R G B fan, arkada da bir tane R G B fan, toplamda dört adet fan sistemde bulunuyor. Kasanın ön tarafı mesh bir yapıda değil ama yan taraflardan hava akışı mevcut. Kerim bir de akşam fantezi katsın diye led şerit döşemiş masanın arkasına. Güzel görünüyor. Gayet fiyat performans bir gaming setup kurduğunu söyleyebilirim. Orada bir de Sony'nin ses sistemini görüyorum. Komşular ara sıra şikayeti geliyor olabilir. Dikkat etmek lazım. Sistem savaşlarımızın ikinci arkadaşı ise Burak Taşçı. İstanbul'dan bizlere fotoğraflarını göndermiş ama bir değişiklik var. Bu sistemde benim dikkatimi çeken baya baya şeyler var. Açıkçası şimdiden imrenmedim değil yani. İstanbul'dan Burak gerçekten kıskanılacak bir setup yapmış. Vallahi bak ciddi söylüyorum. İlk baktığımda düşmedim desem yalan olur. Yani pek çok arkadaşımızın şu anda hayalini yaşıyorsun Burak. Nazar değmesin, epey bir emek olduğunu söyleyebiliriz. Bir kere odanın ambiyansı gayet hoş, sade ve çekici duruyor. Kullanılan ışıklı dekorlar, arka plan aydınlatmaları, iki kişilik PlayStation kapışırken ifade alma koltuğu bile varken sağ üstte Joker posteri gözüme çarptı. Televizyon Sony'nin K D altmış beş X H doksan beş sıfır beş modeli. Şu anda piyasa satış fiyatına şöyle ufaktan bir baktım. on yedi bin T L civarında seyrediyor. Burak'ın kurmuş olduğu setup'ta ise Corsair I Q dört bin X kasa görüyorum. İçerisinde dört X L R yüz yirmi fan yerleştirilmiş. Bunların hepsi akıllı fanlar arkadaşlar. Sistemde Gigabyte R T X üç bin altmış Ti Ekran kartı bulunurken Intel i yedi on bin yedi yüz F işlemciye de yer vermiş. Monitör Dell Alienware yirmi yedi inç bir M S iki yüz kırk Hz A V yirmi yedi yirmi H F modeli. Açıkçası güzel seçimler yapmışsın gerçekten. Ekipman tarafında SteelSeries'in Apex beş klavyesi, Alienware altı yüz on M mouse'u, Corsair S T yüz kulaklık standı, R G B mousepad, kulaklık olarak da sanırım Sony'nin bir modelini tercih ediyor. Şöyle genel anlamıyla bir bütün setup'ı paraya dökecek olursak herhalde bir kırk bin liraya yakın bir maliyet olduğunu ufaktan tahmin ediyorum. Üçüncü arkadaşımız Furkan Onay. Şu an kendisi askerdeymiş zannedersem, çünkü bize öyle bir not düşmüş. Buradan kendisine selamlarımızı iletelim. Umarım videosunda gördüğü zaman çok mutlu olur. İnşallah hayırlı zamanda tezkereni alır gelirsin kardeşim. Furkan'ın sistemini ilk gördüğümde dedim ki Furkan tüm yatırımını sisteme yapmış. Sistem de gayet güçlü ha, öyle şey değil yani. Günümüz oyunlarını ultra ayarlarda rahatlıkla oynayabilecek türde bir sistem. Ama Furkan brocum, sana bir tane masa lazım be. Ha, ne dersin? Ben de en acilinden olarak düşündüğümü söyleyebilirim. Bu şekilde bence sistem şu anda harcanıyor dışarıdan baktığın zaman. Mesela kablolar aşağıda halay çekiyor. Solda bir Arzum ütü kutusu görüyorum. Onun içerisinde yüksek ihtimalle ütü yoktur. Kesin senin böyle kullanmış olduğun birkaç ıvır zıvır olabilir. Masada fazla alan kalmadığı için kasayı yere konumlandırılmış Shark'un Lit iki yüz modelini tercih etmiş. Ancak temperli cam açık. Bilerek mi açık bıraktı bilmiyorum. Kasa ön taraftan hava almıyor diyerek mi bıraktı bir fikrim yok. Ancak gönlümüz her zaman mesh kasalardan yana biliyorsunuz. Modemin hemen üstünde bir tane Razer Tiamat görüyorum. Sağ tarafta kocaman bir yama var. Aslında Furkan bence buraya güzel bir badana, alta halı flex, bir de masa çektiğin zaman bir de arkaya R G B oynatma yapabilirsen mükemmel olur. Tabi bunlar biliyorsun ki biraz bütçe meselesi ama fiyat performans skalasıyla halledersin diye düşünüyorum şahsen. Sistemde Asus TUF B dört yüz elli anakart, üzerinde Ryzen beş iki bin altı yüz işlemci, Thermaltake sekiz artı sekiz on altı gigabayt dört bin megahertz hızında çalışan RAM, BIOS'tan X M P profilini açmışsınız diye düşünüyorum. O yüzden burayı direkt es geçiyorum. M S I'ın G T X bin seksen Seahawk sıvı soğutmalı ekran kartı, yine M S I'ın iki yüz kırk R sıvı soğutması sistemde bulunuyor. Bir de dokuz yüz yetmiş Evo bir terabaytlık M iki S S D kullanmış. Gayet yeterlidir. Monitör modeli ise ViewSonic V X iki yüz kırk beş yirmi dört inç bir M S ve Full H D. Ekipman olarak da James Tanki altı yüz on S mekanik klavye, yine James Tanki'nin üç yüz yirmi beş R S mouse'u ve bir adet de C S G O skinli mousepad'i görünüyor. Genel hatlarıyla sistem gayet iyi. Seni uzun yıllar götürecektir ama dediğim gibi odanın birazcık böyle dekorasyona ve masaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Dördüncü arkadaşımız da Haluk Hıdımoğlu. Kendisi Giresunluymuş. Az önce İsmail'e de söyledim. İsmail de Giresunlu bizim. İkisi hemşer olunca selamlarını iletti İsmail de. Haluk'un odasında ilk dikkatimi çeken nokta masası oldu. Bu tip L masalar odalar için çok iyi alternatifler olabiliyor. Üzerinde de bir özel kesim siyah beyaz desenli kumaş görüyorum. Masa tasarımını gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Oda ise genel itibariyle çok büyük değil. Yatak ve dolap arası mesafede sadece sandalye sığabilecek kadar bir yer aralığı mevcut. Pek çok arkadaşımızın aslında oda stiline benzediğini söyleyebilirim. Komodinin hemen yanında yine akılda kalıcı bir hareket görüyoruz. Kasayı rafın üzerine koyarak hem yerden tasarruf hem de güzel görünmesini bence sağlamış. Bilmiyorum siz düşünüyorsunuz. Ancak kasa ve monitör arası biraz Anya Konya misali duruyor. Hemen üstteki rafta ise Logitech Z üç yüz otuz üç iki artı bir hoparlör bırakılmış. Orası değerlendirilebilir. Hani üstte epey bir boş alan mevcut olduğundan dolayı figür koyabilirsin. Araç maketleri koyabilirsin. Veya böyle sağdan soldan aşağıya doğru sarkan yapay dallar var. Çok güzel görüntüler elde etmek için iyi oluyor. Onları kullanabilirsin. Değerlendirmek alanı var aslında. Monitör olarak E O C'nin G yirmi dört altmış F P yüz kırk dört hertz bir M S Full H D ve yine A M D FreeSync Premium olan bir versiyonu tercih etmiş. Kasa Game Power Warcry gibi görünüyor ama modelini belirtmemiş. Yanılıyorsam lütfen düzeltin. İçerisinde toplam altı adet fan mevcut ancak kasa duvara yaslı ve üç tane de fan duvara doğru hava üflediğinden dolayı hava sirkülasyonu konusunda biraz sıkıntılı duruyor diye düşünüyorum. Arkada bir egzoz fanı yok. Oraya gerekebilir ama şu anki tabii senin yük altında kaç derece sıcaklıklara ulaştığın önemli. Sıkıntı yoksa yoktur tabii ki. Ekran kartı E V G A R T X üç bin altmış Ti versiyonu, işlemci A M D Ryzen üç bin altı yüz X ve buna eşlik eden bir Cooler Master Master Liquid Light iki yüz kırk milimetre soğutucu görüyoruz. Kasada bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama Rampage bin iki yüz watt seksen Plus Platinum'luk bir P C kullanmış abi. Hani bunu bir yerden mi aldın indirimli, bir yerden mi bedava geldi bilmiyorum ama yani şu sistemine maksimum beş yüz elli wattlık bir P C rahatlıkla yetiyor zaten. Ekipman tarafına baktığımda ise Corsair K L beş Membrane R G B klavye görüyorum. Bunlara Zowie'nin E C iki A mouse'u, HyperX'in de Cloud iki yedi nokta bir kulaklığı eşlik ediyor. Aslında bütün markalardan birer dal almışsın. Hepsinin yazılımı da farklı olabiliyor. Yazılım konusunda bir sıkıntı yaşıyor musun bilmiyorum ama ben genellikle bazı parçaları aynı markadan alma yana hakkımı kullanıyorum. Onu da belirteyim. Şu anda Hasan Yasin'in sistemiyle beraberiz ama ilk bakışta şunu gördüm. Dedim ki abi burada baya baya emek var. Hatta şu anda belki de Türkiye'de pek çok arkadaşımızın imreneceği sistemlerden bir tanesini Hasan bizlere gösteriyor. Hasan, öncelikle odanın ambiyansını çok beğendiğimi söylemeliyim. Renk uyumu, odanın tasarımı, sistem gerçekten emek vererek yapılmış ve özenle bir araya getirilmiş, çok belli. Sanırım League of Legends hayranıyız. Ekle beni, beraber atarız, ciddiyim bu arada. Nick'im de Anyu No Gleam. Anyu No Gleam. <laughs> Değişik bir nick biliyorum ama <laughs> yazarız oraya. Üst kısımda Dragon Ball'un anime çizgi dizisinden Vegeta posterini görüyoruz. Etrafında sarı led şeritler dolaştırılmış. Bence odanın ambiyansına büyük katkı sağlamış. Sol tarafta ince duvara sabitlenmiş raflarda aşağıya sarkan bir salkım çiçekler görünüyor. Onlar da böyle çok hoş bir görüntü beraber eşlik ettiğini söyleyebilirim. Ancak kadrajı biraz uzaklaştırdığımızda olaylar biraz daha genişliyor. Sol tarafta altmış beş inçlik Sony'nin altmış beş X G doksan beş sıfır beş modelini görüyorum. Şu anda bu arkadaşın satış fiyatı piyasada on iki bin dört yüz doksan dokuz T L civarında seyrediyor. Anladığım kadarıyla Hasan anime karakterlerini çok seviyor. Kasada bunun izlerini de görüyoruz. Sistemde N Z X T Kraken Z yetmiş üç de orta animeye konumlandırılmış. Ekran kartı modeli Gigabyte R T X üç bin seksen Aorus Master, işlemci Intel i beş on bin altı yüz K. Aslında üç bin seksen ile bir i yedi on bin yedi yüz K güzel gidebilirdi. Kasada ise toplamda on iki adet fan var abi. <laughs> Ne yaptın sen ya? Havalanacak biraz daha böyle bir fan eklersek. Bu kadar parçada Thermaltake'in V B elli bir kasasını yerleştirmiş. Yerinden oynatamıyorsundur diye düşünüyorum. Çünkü V B elli biri biliyorum. Doldurduğun zaman orada bırakacaksın. Yoksa ağırlıktan maazallah sakatlanabilirsin. Bunu ciddi olarak söylüyorum bu arada. Kasanın arka tarafında biraz kargaşa hakim. R G B kontrolleri üst üste birikmiş mecburiyetten dolayı. Corsair P C'den gelen kablolar, ön kontrolcüden gelen kablolarla birleşince haliyle çok fazla gizlenecek yerler kalmıyor. V B elli birde de kablo kapatıcı olmadığından dolayı elinden geleni yapmaya çalışmış. Ekipmanlar dikkatimi çekti. Klavye bildiğimiz Corsair K yetmiş M K iki Rapid Fire modeli. Fakat burada Hasan yine içindeki animeyi çıkartmış ortaya ve gitmiş kendisine anime karakterleri içeren keycap'ler almış. Vallahi helal olsun, klavyenin tasarımını ayrıca bir beğendiğimi söylemeliyim. Mouse modeli SteelSeries Rival altı yüz, mousepad Razer Invicta, kulaklık J B L Quantum One modeli ve hoparlör olarak da Razer'ın Nomo Chroma iki nokta sıfır versiyonunu kullanmış. Açıkçası günümüz Türkiye şartlarında herkesin hayalini kurduğu bir odaya sahipsin Hasan. Tebrik ediyorum. Sırada Kenan Can'ın sistemi var. Kendi odasında böyle müstakil bir yer. Hani böyle tabiri caizse tekli masalar vardır ya, standart bilgisayar masaları. Onun üzerine konuşlandırılmış tatlı bir sistemden bahsedeceğiz. Bakalım hangi parçaları kullanmış. İlk görünüş olarak fiyat performans bir oda konseptiyle karşı karşıyayız. Kenan kendisine ayrılan odada küçük bir dünya oluşturmaya çalışmış. Klasik tek çekmeceli bir bilgisayar masası. Kasa daha fazla göze hitap etmesi için en üstte konumlandırılmış. Kablo kargaşasından uzak. Zira masanın altında sadece beşli priz görünüyor. Bana oda şunu hissettirdi ilk baktığım zaman. Okuldan veya işten geldikten sonra vakitlerimi böyle rahatlıkla değerlendirebileceğim şirin bir odası var diyebilirim. Yatak da hemen onun yanında, oh mis böyle. Fakat bir şey dikkatimi daha çekti. Uyurken modemin yanında bu kadar kalman sağlıklı değil Kenan. Tavsiyem gece ya modemini kapat ya da oradan biraz uzaklaşmaya çalış. Koltuk olarak M S I'nin True Gaming Mac C H yüz yirmi X modelini görüyoruz. Rahat bir koltuktur. Deneme fırsatım olmuştu. Kenan da memnundur diye düşünüyorum şahsen. Monitörü yine M S I'nin Optix M P G yirmi yedi C Q iki yirmi yedi inç iki K yüz kırk dört hertz ve bir M S tepkime süresine sahip. Sağ tarafta Cooler Master M B beş yüz on bir dört R G B fanlı mesh bir kasa görüyorum. Tercih gayet güzel. İçerisinde M S I R T X iki bin seksen Super Gaming Trio ekran kartı bulunurken Intel i yedi dokuz bin yedi yüz K gibi sağlam da bir işlemcisi var. RAM tarafına baktığımda ise iki adet otuz iki gigabaytlık üç bin altı yüz megahertz RAM tercih etmiş. Hemen yanında ise Aorus'un iki yüz kırk milimetrelik R G B sıvı soğutucusu yer alıyor. Sistemi hangi amaçla ne için kullanıyorsun bilmiyorum ama altmış dört gigabayt şu anki günümüz oyunları için oldukça fazla. Ekipman tarafında Logitech G iki yüz on üç Prodigy görüyorum. Mekanik değil, mekanik hissi bir klavyedir. Ne zaman Prodigy desem aklıma Bahadır geliyor. Eskiden beraber incelemesini yapmıştık. Tekrardan selam olsun burama. Mouse SteelSeries Rival yedi yüz on memnundur diye düşünüyorum. Şahsen daha önce incelemesini yapmış olduğumuz ve kullanmış olduğumuz bir ürün. Markanın da en baba ürünlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Kulaklık olarak da Corsair Void Pro R G B modelini tercih etmiş. Anladığım kadarıyla Kenan karma yapmayı seviyor. Yani her markadan birer ürün alarak sistemin setup'ını oluşturmuş. Bu tip seçimlerde genelde bir sürü yazılım kargaşası yaşanabiliyor. Ancak altındaki ekipman ve sistem oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. Tebrik ederim. Sistem savaşlarımızın bir sonraki arkadaşı Mert Çakar. Kendisi bize sisteminin fotoğraflarını ve odasının ortamını göndermiş. Açıkçası ilk hissiyatlarım Direkt masaya odaklandı. Masanın biraz düşük profilde olması dikkatimi çekti ama içerisinde tabii ki nelerin kullanıldığı da önemli. Onlara bir bakalım. Masanın üst kısmında kalın bir cam fark ettim. Ayrıca abi o masa bayağı alçak değil mi ya senin için? Yani biraz göz hizasıyla böyle ölçmeye çalışıyorum ama tabureyle otursam sanki eşit olacakmış gibi bir hissiyat uyandırdı bende. Koltuk ile yüksek kalacağını düşünüyorum. Hani sen nasıl kullanıyorsun bilmiyorum. Yanılıyor da olabilirim tabii ki. Odada çatı katı konsepti var biraz. Masanın hemen yanında iki tane dolap içeriye konumlandırılmış. Dolabın üst kısmında ise iki adet kanvas tablo güzel düşünülmüş. Ortada da bir sinema klaketi mevcut. Masanın altında beşli prizden yukarıya doğru süzülen kablolar biraz kargaşa yaratmış. Ufak bir kablo klipsiyle buraları düzenlersen çok daha güzel bir görüntü elde edebilirsin. Mert'in kullanmış olduğu kasa Corsair dört bin X versiyonu. İçerisinde dört adet R G B fan var. Üst kısmında I Q H yüz i Pro X T iki yüz kırk milimetrelik radyatör görüyoruz. Tercihleri gayet iyi. Oldukça serin çalıştığını düşünüyorum sistemin. İşlemci olarak da A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X gibi bir canavar tercih etmiş. Ekran kartı da keza aynı şekilde Asus T U F R T X üç bin yetmiş modeli. Hani ne tür çalışmalar yapıyorsun bilmiyorum ama bu sistem seni uzun yıllar sıkıntısız bir şekilde götürebilecek türden toplaması gerçekleştirilmiş. Ekipman tarafında Corsair K yetmiş M K iki klavye ve Corsair Dark Core R G B Pro S E modeli gözüme çarptı. İlginçtir, masada bir kulaklık göremedim. Ama ses sistemi var masanın üzerinde. Sanırım tercih etmiyorsun kulaklık kullanmayı. Ayrıca Mert'ten almış olduğum bilgiye göre de komple ekipmanlar dahil tüm sistemin maliyeti yirmi sekiz bin T L tutmuş. Sistem Savaşları'nın ikinci bölümünün son arkadaşı Mehmet Ali Acar. Kendisi de böyle bir ortalama on beş yirmi metrekarelik bir oda içerisinde kendi dünyasını oluşturan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Aslında güzel detaylar var, onlara şimdi gireceğim ama şu dikkatimi çekti. Mehmet kardeşimiz buradaki parçaların pek çoğunu Letgo'dan ikinci elden bayağı bir uyguna getirdiğini söylüyor. Onlardan da şimdi bahsedeceğim. L tipi masa tasarımı görüyoruz. Bu tip masalar yerden tasarruf ve görünüş açısından tümleşik bir yapı arayanlara bence güzel bir ilaç oluyor. Üst kısmında da bir raf sistemi mevcut. Mehmet de oraya aldığı tüm ürünlerin boş kutularını yerleştirmiş. Ama benim naçizane görüşüm orada karanlıkta durmalarından ziyade oradaki kutuları kaldırıp içerisine sevmiş olduğum figürler, araç maketleri ve buralara koyabilecek L E D aydınlatmaları ile ufak değişiklikler bence mis gibi olur. Hem yukarıya aydınlatmış olursun hem de kullanmış olduğun figürler ışıklandırma ile beraber daha çok ortaya çıkabilir. Zaten boş kutu hani garanti kapsamında olsun diye saklıyor olabilirsin ama yani böyle kalabalık olması çok tercih edilebilir sebep gibi bana gelmiyor şahsen. Oda sanırsam on beş yirmi metrekarelik bir alandan oluşuyor. Kasanın yanı sıra bir tane de laptop var. Asus G L beş yüz elli üç V E modeli. İçerisinde G T X bin elli Ti ekran kartı var. Masaüstü kullanmadan önce Mehmet bu laptopu kullanıyormuş. Şimdi yerleşik düzene geçmiş. Monitör olarak bir adet Game Booster yirmi üç nokta altı inçlik G B yirmi dört altmış bir C F modelini görüyoruz. Bu arkadaş yüz kırk dört hertz bir M S ve A M D FreeSync destekli kör bir monitör. Memnuniyeti ne düzeyde bilmiyorum ama gözüm ufaktan bir yirmi yedi inç aradı. Çünkü bulunmuş olduğu pozisyona göre yirmi dört inçlik bir monitör biraz küçük kalıyor gibi görünüyor. Kasa modeli PowerBoost'un V K P bin dokuz yüz B modeli. İçerisinde Cooler Master G X iki yedi yüz elli watt seksen Plus sertifikasına sahip bir güç kaynağı bulunuyor. İşlemci olarak da A M D Ryzen beş üç bin altı yüz X modelini tercih ederken G P U tarafında ise Asus R O G Strix R T X iki bin altmış ekran kartını kullanmış. Kasanın içerisinde toplamda altı adet fan mevcut. Ön taraf mesh yapıda. R O G Strix'in de açıkçası bu fanların içerisinde ısınacağını kesinlikle düşünmüyorum. Soğutma performansından ne derece memnunsun biz de yorumlardan yazarsan çok sevinirim. Ayrıca C P U soğutmak için de A M D'nin stok fanı olan Wraith Prism R G B kullanmış. Kendisi biraz sesli çalışıyor ama performansı iyidir. Ondan da memnun olduğunu şahsen düşünüyorum. Ama bir upgrade yapmayı düşünürsen bir sıvı soğutucu bu sisteme güzel gidebilir. Ayrıca Mehmet sisteminde yeşil sleeve kablolar da kullanmış. Güzel bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebilirim. Ekran kartının altındaki oyuncak figürler de çok iyi bir fikir. Şöylece bir ekipmanlarına baktığımda orası biraz ortalığı karıştırıyor. Klavye olarak Game Power Ogre Blue Switch'li mekanik bir klavye kullanmış. R G B aydınlatmaya ve bilek desteğine de sahip. Mouse'u SteelSeries'in oldukça fazla tercih edilen modeli Rival üç yüz S. Kulaklık olarak da Corsair H S yetmiş Wireless görüyorum. Şimdi yine burada bir marka kargaşası mevcut. Farklı markalardan bir sürü kombinasyon yapmış. İnşallah yazılım konusunda sıkıntı yaşamıyorsundur diye tahmin ediyorum ama biraz da yaşıyor olabilirsin. Kafam karışık. Bir de Hüseyin yarış oyunları ve simülasyon oyunlarını çok seviyor sanırım. Logitech'in G iki yüz doksan üç True Force yarış direksiyonu orada görüyoruz. Bana böyle uzaktan bakıyor. Bir de deri direksiyon var. Of, severiz. Ne E T S iki oynardım biliyor musunuz? Eskiden acayip bir E T S oynardım. Hatırlayanlar belki bilirler. Online'a girerdik, direksiyon sallardık. Tabii o zamanlar bu direksiyonlar yok. Bu tip direksiyonlarla özellikle çok çok güzel görüntüler ortaya çıkabiliyor. Bir de gaz, fren, debriyaj, vites mis. Ayrıca bir de Spardax D X on bir yarış koltuğu odaya konumlandırılmış durumda. Merak edip ben de fiyatını biraz araştırdım. Şu anda iki bin iki yüz T L civarında bu oyuncu koltuğu satılıyor. Açıkçası güzel ve samimi bir odan olduğunu söyleyebilirim. İnşallah da uzun yıllar sıkıntısız bir şekilde kullanırsın. Evet, yine birbirinden deli sistemler ve bayağı dikkat çeken sistemler göndermişsiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ama şuradaki mantık birazcık anlaşılmamış. Zaman içerisinde oturacaktır. Benim görmek istediğim şu. Evinde mesela çok eski bir sistem kullanıyor olabilirsin. Veya çok temiz de kullanıyor olabilirsin. Veya çok yeni bir sistem de olabilir. Hiç fark etmez. Sadece sizden istediğimiz kaliteli bir fotoğraf çekimi veya video çekimi. Ama bir fotoğraflar geliyor bazen. Yani bunu alıp koymak hakikaten video içerisinde sıkıntı olabiliyor. Tek istediğim ne kullanırsan kullan, güzel bir fotoğraf çekmek. Bunun için de arkadaşlar info at p c hocası nokta com nokta tr'ye sistem savaşları diye mail atıyorsunuz ve minimumda yedi sekiz tane fotoğraf, bir tane böyle otuz kırk saniyelik odanızın, sisteminizin olduğu genel fotoğraf atmanız yeterli oluyor. Bir sonraki sistem savaşlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.